Hoş gelmişsiniz Simge Hanım, buyurun.
Buyuracağım herhalde ya. Buyurup buyurmayacağımı sana mı soracağım ben?
Küpenin öz sahibini tapabildiniz.
Tapmadım. Tapmadım da bulmadım da. Zaten o yüzden buraya geldim. Bana bak Cazi, aç kulaklarını iyi dinle. Birkaç saatine gidiyorsun sen evden.
Evden geleceğim he. Niye?
Çünkü senin yerine ben hizmetçi oluyorum.
Ah Simge Hanım, ne olur elemeyin. Beni işimden elemeyin. Siz okumuş insansınız. Gözünüze başka iş tapabilirsiniz. Ne olur elemeyin, kurban olayım elemeyin.
Aa Cazi, Cazi dur bir dakika, sakin ol. Saçmalama. Gerçekten hizmetçi olacak değilim yani. Merak etme, işin senin işin hala. Bir günlüğüne olacağım ben hizmetçi.
Ama benim yerime geçeceğinizi dediniz bana.
Evet ama bugünlük. Tamam mı? Bugünlük ben Cazibe'yim. Peruk falan da aldım, hazırlık ettim.
He, yani siz deyirsiniz ki ben Cazibe kimi hareket eleyeceğim. He.
Evet.
Niye?
Niyesi şu. Belli ki Kemal abin senden yüz bulmuş, sen böyle kapatmışsın ağzını. Senin yanına rahat rahat o kadını getiriyor götürüyor, getiriyor götürüyor. Ondan dolayı yakalayacağım senmişsin gibi yapıp.
Vallahi ben bu konuda size kömek edebilmirəm. Kemal abime and içmişim.
Köme eylemezsen eyleme ya, eylemezsen eyleme.
Aa, ama bir dakika. Bir dakika. Buyurun.
Aa, bunlar ne böyle?
Hizmetçi paltarı.
Bana baksana sen. Sen bir ağzını toplasana, ne biçim laflar öyle hizmetçi paltarı falan getirmişsin bana.
Ama Kemal Bey mənə bugünden sonra bu paltarları giyinmeyi emreledi.
Ha.
Ha. Simgecim alıp getiripti, sen de bundan sonra giyesen dedi mənə. Ya. Hem bunları giyinmezseniz mən olmadığınızı Kemal abim başa düşebilir.
Ya doğru diyorsun yani. Neyse peki madem ne yapalım, giyeriz artık.
Yaxşı o vakti ben de çıkıp geldim. Ha bir de Kemal abim bugün yerleri silmeyi emreledi. Artık siz yerleri silersiniz he?
Ay cadı saçmalama, sil yerleri öyle git. Ben yer mer silemem ya.
Aa olmaz, Kemal abim indi gelir. Hem yerleri silmezseniz men olmadığınızı başa düşebilir. Haydi salamat kalın.
Bak ukalaya bak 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 bak. Temizlik malzemelerinin yerlerini bilir miymişim? Bulur muymuşum? Herhalde temizlik malzemelerini ayırt etmeyecek kadar salak değiliz. Ukala tavuk. Ne yapalım? Gidelim de giyelim bari hizmetçi kıyafetini. Ay Allah'ım ya Rabbim. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Pekmez ve Manidar'ın aşk yuvasına hoş geldiniz.
Aa Cazibeciğim, gelsene çay demleyeyim.
Yok yok, Mandar bacı, ütülemeli palpaltarım var.
Papa, ne bu, neyin var?
Çamaşır.
Ay çamaşır var, var tabii de ne yapacaksın?
<laughs> Evde otur otur yüreğim sıkıldı. Daha evvelceden ütülediklerim de varsa ben hamısını tekrardan ütüleyebilirim. He?
<laughs> Ay ne yapacaksın el alemin ütülerini? Ay ben biliyorum. Ay biliyorum hep Kemal Bey yüzünden değil mi? Yani işte böyle kocalar karılarına ilgisiz davranınca böyle el işlerine sardırıyor insan, bilirim bilirim. Canım yani o kadar istiyorsan veririm tabii, canıma minnet yani.
He, sen getirersen he, olar.
Tamam getiririm ben sonra.
Ben bir Erdo'ya da baş çekeyim. Belki onun da ütülemeli bir şeyleri vardır he.
Erdo, ay Cazibeciğim bekar çocuk yani, ne yapacaksın onun çamaşırını, donlarını monlarını verecek ya, ayıp yani.
Ama yazığıdır.
Yani bir bakıma öyle bekar çocuk ütüsünü mütüsünü yapan yok, sevaba girersin değil mi? Tamam tamam hadi hadi al onun gileri de.
He. Ben bir soruşayım.
Vay vay vay. Haydi Cazi. Ay ne kadar güzel giyinmiştin. Çoban paltonla beraber.
Sağ olasın.
Bana mı geliyordun? Gel hadi beraber kahve içelim.
Yo, ben sana bir şey soruşacağım. Senin ütülemeli palpaltarın var.
Ütüle mi palto? Olmadı değil mi? Hı. Göbekli, sumocu Kemal'in XXXXX large pantolonları bir günde ütülesen yine bitmiyor, yine bitmiyor. Slim bir şeyler istiyorsun, daptar böyle otursun istiyorsun. Benim gibi bir şey istiyorsun yani. Olur, getiririz, ayarlarız.
He, başa düşmedim ama sen hamısını hazır ele getir hadi.
İyi, her şeyi hazır eyleyeyim. O zaman buraya bir konulu şarkıyla veda edeyim. Fit, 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 fit. Cazibe ütüleme peşinde, Kemal kuru temizlemede. Bakalım şimdi ne olacak? Bakalım şimdi ne olacak? Fit, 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 fit. Kapı açıldı. <laughs>
Donlarını vermiyor değil mi? Tembih etseydin. Hadi canım.
Gönül penceremden hayırlı günler diliyorum efendim.
Size de hayırlı günler.
Cazibeciğim, işe gidiyorum da ekstram çıktı. Şerefsiz Kinyas'ın oğlu. Anası gibi şerefli şerefimi birkaç saatliğine sana bırakabilir miyim diyecektim de.
Ah ah ah, imkanım olsaydı elbette ki bırakabilirdiniz ama benim şimdi çıkıp gitmem lazımdı. Aa, manidar bacıya bırakabilirsiniz.
Tamam.
Hayırlı günler.
Çal bakalım Cemali Bey. Şerefsiz Kinyas'ın başına vurur gibi. Çal, çal, çal. Merhabalar efendim, merhabalar.
Ay, ay pekmezim yetiş.
Huysuz ve tatlı kadın. Ilık bir meltem rüzgarı gibi içeriye süzülüverdi. Ah, şerefsiz Kinyas'ın oğlu. Şerefim. Neredeymiş bakayım kumanda? Hı? Al bakayım kumandayı da eline. Ah, hadi bakalım Cemali Efendi. Otomobil kaçar gider, makbule de geçer gider. Ben Kinyas'ın peşindeyim. Ah, kusura bakmayınız efendim. Ben size kendimi takdim etmeyi unuttum. Üst kat komşunuzum efendim.
Ha, anladım. De hanımefendi siz yanlış geldiniz herhalde. Burası ev, sahnemiz falan yok öyle yani. Siz?
Makbule geçer efendim.
Ne makbule geçer?
Adım efendim, adım.
Ha, anladım. Ha ben de manidar. Siz de bana kısaca romantik Peker Pekmez'in romantik karısı manidar diyebilirsiniz kısaca. <laughs>
Şerefsizin oğlu. Şerefimi birkaç saatliğine size bırakabilir miyim diye ricada bulunacaktım. Bir ekstram çıktı da.
Kısa. Olur tabii, niye olmasın madem üst kat komşumuzmuş. Siz de benimkine bakarsınız bir gün değil mi? Gerçi benimki eşek kadar oldu ama neyse olur olur tamam kalsın.
Kusura bakmazsanız makbule geçer gider. Cemali Bey, fadiyez lütfen. Bir yarim var, adı Kinyas. Oturur ben tutarım yas. Cıstıkı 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 cıstık cıstıkı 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 cıstık da cıstıkı.
Ay ne güzel söylüyorsunuz öyle detone detone maşallah. Ay ya Rabbim bismillah. Kim? Merhaba. Seninle çok iyi anlaşacağız biliyor musun? Kesinlikle çok iyi anlaşacağız. <laughs> Aynı pekmezime benziyor. Hiç ilgi alaka yok, sıfır. <laughs>
Ah Simge ah! Ne olacak benim bu dayanılmaz çekiciliğim, güzelliğim? Hizmetçi kıyafeti içinde bile ne kadar prenses, ne kadar cool, ne kadar Cinderella'yım. Allah'ım ya Rabbim. İnşallah bu kadar güzelliğimden dolayı, sıfır bedenden dolayı benim cazibe olmadığımı anlamaz. Ay Allah'ım yarabbim, ukala düdük ya, bir de bana soruyor. Yok efendim temizlik malzemelerin yerlerini biliyormuşum da bilmem neymiş de bilmem ne paspasmış da şuymuş da buymuş da. Biliyoruz herhalde ya, hayret bir şey. Gideyim de birazcık temizlik yapayım bakayım. Temizlik için gerekli malzemeler ne gerekliydi? Kova, su, paspas falan. Ah, kova buradaymış bakayım. Ah, içi de su dolu. Alalım bunu. Paspas burada mıdır acaba? Kovamızı aldık. Koyalım kovamızı. Şimdi sıra neydi? Heh, paspasa. Neredeydi? Burada. Bak bak, welcome yazıyor. Ha. Şimdi ne yapacağız? Paspası kovaya sokacağız. Ay ne zor açılan kovaymış. Ağzı da dar. Şöyle yapalım, dürelim. Dürelim. Şöyle. Sanırım girmeyecek. Ne yapalım o zaman? Değişik bir şey deneyeceğiz. Kovamızdan aldığımız suyu şöyle, şöyle. Aa, su temizliktir ya, su temizliktir. Paspasımız da var. Oh mis gibi. Bak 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 bak. Oh. Vallahi incecik belim daha da çok inceleyecek böyle. Ah, temizlik yaparken dairesel hareketler. Şurayı da.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi. Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.